Bir yandan da siyasette tarikat yurtları tartışması sürüyor. Sürüyor tartışma ama o biliyorsunuz Enes Kara ile ilgili bir soruşturma var mı yok mu, soruşturma bir yere vardı mı orası belli değil. Yani oralardan haber gelmiyor. Tarikat yurtları tartışması.
Cemaatlerin, tarikatlerin, vakıf ve derneklerin yurtlarını başka 15 Temmuzlar olmasın diye kapatacaksın ve öğrencilerimize hak ettiği hizmeti layıkıyla vereceksin.
Tarikat ve cemaatler devletle rekabete meyletmedikten, devleti de ele geçirme hatasına düşmedikten sonra var olmaya devam edeceklerdir.
Hala akıllanmadılar. FETÖ'den el koydukları yurtları başka cemaatlere veriyorlar. Yani demek ki 5-10 sene sonra yeni bir FETÖ problemi başımıza çıkacak.
Öğrenci yurdu sorunuyla ilgili Bahçeli de tarikat ve cemaat yurtları var olmaya devam edecek demişti. Fox Çalar Saat programında İsmail Küçükkaya'ya konuşan Muharrem İnce de 15 Temmuz darbe girişimi ve FETÖ hatırlatmasıyla uyardı.
TOKİ her işi yapmasını biliyor da yurt yapmasını mı bilmiyor? Bilerek yapmıyorlar. Çocukları bilerek kasten tarikatların kucağına itiyorlar.
Bizim yurtlarımız ortada ve bu yurtlarımızda 2, bilemedin 3 kişilik kapasiteyle öğrencilerimizi ağırlıyoruz.
Çemberlitaş KYK Kız Yurdu'nda. Odaları görüyor musunuz? Sanki bir hapishane koğuşuna bakıyormuşsunuz gibi.
Üniversitelerin eğitim ve öğretime başladığı dönemde yurt sorunu gündeme gelmişti. Bir tarikat evinde üniversite öğrencisi Enes Kara'nın intiharıyla tartışma yeniden açıldı. Akşener devlet yurtlarının yetersizliğine dikkat çekti. Kürsüye KYK yurdunda kalan bir öğrenciyi de davet ederek.
18 metrekarelik bir odada 6 kişi olarak kalıyoruz.
2020 yılı itibariyle Türkiye'deki toplam yurtların %35'i vakıf ve derneklere ait. Bu da özellikle dar gelirli öğrencilerimizin denetlenmeyen bu yurtlara muhtaç bırakıldığını gösteriyor.
Muhalefete göre yeterli devlet yurdunun olmaması öğrencileri tarikat, cemaat, vakıf yurtlarına yönlendirmek için.
Özel yurtların en çok kapatıldığı yıl 15 Temmuz hain darbe teşebbüsünün olduğu yıl. Sırf bu bile aslında öğrencilerimizi devlet yurtları yerine bazı vakıf ve derneklerin yurtlarına terk etmenin ne kadar yanlış olduğunun bir vesikası.
Devletin en temel görevlerinden birisi de evlatlarımızın barınma ihtiyaçlarını köklü çözümlerle buluşturmaktır.
Tarikat yurtlarına giden çocuklara 1000 lira para veriyorlar. Burs. Devlet bu tarikatlara bedava da arsa veriyor. FETÖ'nün yurtlarına el koydular. Bunları başka cemaatlere verdiler. Ya kardeşim, FETÖ'den hala akıllanmadınız mı?
Muhalefetin cemaat ve tarikat yurtları çıkışına karşı Cumhurbaşkanı sessiz.